Merhaba, Yeni Evli kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte çok lezzetli ve çok şifalı tavuk suyuna çorba yapacağız. Bildiğiniz üzere ülkemizde de görülmeye başlayan koronavirüs vakalarından sonra pek çok bilim insanı bağışıklık sistemimizi güçlendirecek şekilde beslenmemiz gerektiğini öneriyor. Biz de bu yüzden hem tavuk suyu hem de tavuk parçaları içeren, artı sebzelerin suyunu da barındıran çok şifalı, bağışıklık sistemimizi güçlendirecek bir tavuk suyuna çorba tarifi verelim dedik. Daha öncesinde şöyle bir bütün organik tavuğu biz almıştık marketten. Şöyle derince bir aşure tenceresinde bütün tavuğumuzu kemikleriyle birlikte koyduk tenceremize. Daha sonra bol su içerisinde onu kaynattık. Ama bakın ben size şimdi kaynattığımız tavuk suyunu göstereyim. Böyle duru bir tavuk suyu değil bu. Bakın biraz böyle kıvamlı. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Çünkü ben tavuk suyunu kaynatırken özellikle mis gibi koksun diye içine bu defne yaprağı, biberiye, tane karabiberi de kattım ama ekstra tavuk suyuna lezzet versin ve daha şifalı olsun, sebzelerden de faydalanalım diye bolca patates, bolca havuç, bolca soğan, bolca sarımsak da ilave ettim. Yani bizim tavuk suyuna çorbamız aynı zamanda pek çok kök sebzeyi de barındırıyor. Dolayısıyla ben bu tarifimde ekstra tekrar patates, havuç, soğan ve sarımsak ilavesinde bulunmayacağım. Çünkü zaten şöyle gördüğünüz gibi nişastasını salan sebzelerimizle birlikte suyumuz gayet kıvamlı. Bu sebeple çorbamıza da yağda un kavurarak başlamıyorum çorbaya kıvam vermek için. Çünkü zaten yeterince kıvamlı bir tavuk suyum var. Hatta ben ocağımın altını biraz önce yakmıştım kısık ateşte. Şimdi onu şöyle orta ateşe alıyorum ve yapımına başlıyoruz. Şimdi tavuk suyum şöyle ısınırken ben de size diğer malzemeleri sayayım. Ee, şöyle bir e, kase diyelim didiklenmiş tavuk but. E, tavuk but tercih ederseniz çorbanıza daha çok yakışacaktır göğüs yerine. Çünkü but kısmı tavuğun daha yağlıdır. E, bizim tavuk suyumuzda da tavuğun kendi yağını saldığı için çok fazla yağ kullanmayacağız. E, daha sonra üzeri için şöyle iki üç yemek kaşığı ayçiçek yağına şöyle iki üç çay kaşığı pul biber ilave etmiştik. Bunu da ben kavurup üzerine ilave edeceğim. Şöyle yakından da göstereyim. Bunu üzeri için kullanacağız. İçi için tavuk suyu ekstra şöyle kettle'da kaynattık. Birkaç bardak su ilavesinde bulunduracağız. Ee, tavuk suyumuz daha duru olsun, çok da yoğun olmasın diye. Şöyle bir kase didiklenmiş but tavuk e, parçaları. Çorbamızın terbiyesi için iki yemek kaşığı dolu dolu yoğurdun üzerine bir yumurta sarısı, Ve terbiyemize ek olarak bir limonun suyunu ilave edeceğiz. Siz daha ekşili bir çorba seviyorsanız daha fazla da ilave edebilirsiniz. Hatta ben sonradan üzerine de biz sıkıyoruz bolca limon. Şöyle terbiyesi için bir, bir silme yemek kaşığı un. Dediğim gibi bizim tavuk suyumuz kıvamlı olduğu için çok fazla un ilavesinde bulunmuyoruz. Bunu bile ilave etmeyebilirsiniz çok duru çorba sevenler. Şöyle iki üç çay kaşığı da tuzumuz var. Üzeri içinde normalde maydanoz ilavesi yapılır ama ben bir farklılık olsun ve seviyoruz biz taze soğanı. Bahçemizden kesmiştik. Şöyle küçük küçük doğranmış taze soğan ilavesinde bulunacağız. Şimdi isterseniz yapımına başlayalım. Çorbamız şöyle hafiften şöyle ısınmaya başladı. Bakın gördüğünüz gibi şöyle nişastasını salmış. Patates, havuç, soğan, sarımsağın da etkisiyle şöyle biraz daha kıvamlı, rengi böyle daha koyu, daha yoğun bir kıvam var. Bu yüzden şöyle biraz sıcak su ilavesinde bulunacağız. Burada yaklaşık bizim dört beş su bardağına yakın tavuk suyumuz var. Hani ölçüleri de verelim. Siz de evinizde yapmak isterseniz bu ölçülerden faydalanabilirsiniz. Şöyle ben iki su bardağı da sıcak su ilavesinde bulunacağım. Şimdi birkaç ekstra bilgi daha paylaşmak istiyorum. Ola ki evinizde tavuk suyu vardır, kaynatmışsınızdır ama tavuklarınız o gün akşam yemeğinde bitmiştir. Aile bireyleri arasında paylaşmışsınızdır. Ekstra hani çorba içinde tavuk çıkmamıştır. Tavuk parçaları kullanmak zorunda değilsiniz bu çorbada. Kıvam vermesi ve katı bir malzeme olması adına yarım çay bardağı şehri, tel şehriye de tercih ederseniz yine çorbanız çok şifalı ve çok güzel olacaktır. Bizim evimizde fazladan vardı tavuk parçalarımız. O yüzden tavuk parçaları ilave edeceğiz. E, diyelim tavuk parçanız vardır ama az miktardadır. Yine bir, bir miktar tel şehriye, bir miktar tavuk e, parçası da ilave edebilirsiniz. Hatta çocuklar için bu tavuk parçalarının boyutunu biraz daha küçültebilirsiniz. Çocuklar genelde çok büyük parçaları sevmez ama ben böyle çorbada dolu dolu kaşığa gelmesini sevdiğim için öyle ilave edeceğiz. Evet, şimdi yavaştan artık yapımına başlayalım. Birazcık ocağımın hararetini arttırıyorum. Hatta ben şöyle bir su bardağı da daha e, sıcak su ilave etmek istiyorum. Dediğim gibi şimdi terbiyesinde e, yoğurt ve un da olduğu için daha da kıvamlanacak çorba. Hani çok da böyle kıvamlı puding gibi bir çorba istemiyoruz. Şöyle kaşığa duru duru gelsin istiyoruz. Tamam. Şimdi birazcık böyle ilk böyle ilk tıkırdamayı, fokurdamayı gördüğüm anda, kaynamayı gördüğüm anda tavuk parçalarımı ilave edeceğim. Evet, şöyle ilk kaynamayı gördük. Şimdi şöyle küçük küçük didiklemiş olduğumuz tavuk parçalarımızı ilave ediyoruz artık.
Şimdi şöyle bir iki dakika daha kaynasın. O kaynarken isterseniz, e, biz de terbiyesini yapalım birlikte çorbanın. Şöyle bir iki tur karıştırayım. Bakın çok da güzel oldu oranı. Bu arada ben bir sıcak, e, su daha ilavesi yaptım. Yani neredeyse yarı yarıya oldu, e, tavuk suyuna suyumuz. Dediğim gibi bizim tavuk suyumuz çok kıvamlı, nişastalı olduğu için sebzelerden dolayı da o yüzden öyle oldu. Siz, e, daha az oranda mesela iki ölçü tavuk suyu, bir ölçü normal su da yapabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle orta ateşe alayım ocağımı. Hı. Şimdi terbiyesi için iki yemek kaşığı, dolu dolu iki yemek kaşığı yoğurdun üzerine şöyle bir yumurta sarısı ve bir silme yemek kaşığı şöyle un, ee, ve bir limonu şöyle suyunu döküyorum. Şimdi şöyle güzelce bunu böyle çırpıyorum. İyice homojen oluncaya kadar. Bakın o kadar lezzetli bir çorba olacak ki hani bunu, e, hastalık için daha böyle bağışıklık sistemimizi güçlendirsin diye, şifa olsun diye bu tarifi veriyoruz ama, e, bazı yörelerde bu tarif düğün çorbası olarak da geçer. Yani aslında bir ziyafet, bir davet çorbasıdır. E, hem et içerdiği için hem terbiyesinden dolayı yani lezzetine inanamayacaksınız ve sık sık yapmak isteyeceksiniz. Şimdi burada püf nokta, terbiyemizi yaptık ya, direkt bu terbiyeyi bodoslama çorbamıza ilave etmiyoruz. Şimdi çorbamızdan şöyle birkaç kaşık alıyoruz. Onu da şöyle güzelce terbiyemizle karıştırıyoruz. Yani terbiyemizi olabildiğince ılık bir kı-, kıvama getiriyoruz çorbamıza ilave etmeden önce ki hem yumurta pişmesin hem de yoğurt kesilmesin. Bazen böyle görürsünüz dışarıda ya da evlerde yaparız yoğurtlu çorbaları. İçinde böyle yoğurt pürtük pürtük durur. İşte o, e, bu işlemin güzel yapılmamasından dolayı, yoğurdun kesilmesinden dolayı. O yüzden ben şu an elimden geldiğince yakın, e, sıcaklığa getirmeye çalışıyorum. Kesilmemesi için. Şöyle bir iki kaşık daha alayım. Garanti olsun. İçim rahat olsun. Hı. Bakın zaten gördüğünüz gibi kıvamı da iyice sulandı. Şimdi bu terbiyeyi de çorbaya ilave ederken, e, hızlıca karıştırıyoruz ve yavaş yavaş ilave ediyoruz. Yine aynı mantık, kesilmemesi için. Bakın şöyle yavaş yavaş ilave ediyorum ve hızlıca karıştırıyorum. Tıpkı un helvasında, e, şerbeti una ilave ederken yavaş yavaş döküp hızlıca karıştırmamız gibi topaklanmasın diye. Burada da kesilmesin diye aynı işlemi yapıyoruz.
Bakın, gördüğünüz gibi çorbamın rengi böyle çok güzel bir renk almaya başladı. Siz yoğurdun miktarını burada arttırabilirsiniz. Daha beyaz bir çorba elde etmek istiyorsanız rengi. Ben çok da böyle beyaz olsun istemiyorum yoğurt çorbası gibi. Sonuçta bu e, tavuk suyuna tavuklu bir çorba. Biraz daha şöyle sarı beyaz arası bir renkte olması benim çok hoşuma gidiyor. dört yemek kaşığı da yapabilirsiniz yoğurdunuzu. Şimdi şöyle karıştırıyorum ve birkaç dakikada bu şekilde kaynamasını istiyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi e, çorbamız güzelce kaynadı. Şimdi kısık ateşe alıyorum. O şöyle bir iki dakika daha kaynaya dursun. Ben şimdi yan tarafta e, üç yemek kaşığı e, ayçiçek yağımda şöyle e, üç çay kaşığı pul biber dökmüştüm. Onu şöyle kavuracağım. Hemen şöyle bir iki dakika, çok da pul biberleri yakmadan. Bu arada tuzumuzu da ilave ettik kaynama başladıktan sonra. Evet, şimdi şöyle bir yandan çorbamız kaynıyor, bir yandan da. E, bu arada çok e, acı biber sevmeyenler e, nane de kavurabilir veya hiçbir şey kavurmayabilirsiniz üzerine. Yani bu tamamen tercihe kalmış. E, ben hem lezzetini seviyoruz hem görselliğini seviyoruz. E, kırmızı yeşil yakışıyor bence böyle beyaz çorbalara. Ya da siz e, tatlı toz biber de tercih edebilirsiniz. Yani nasıl isterseniz. Mesela biz şimdi küçük küçük doğranmış taze soğan dökeceğiz, e, serpeceğiz çorbamızın üzerine. Maydanoz da çok yakışır. Hatta maydanoz bu çorbanın içine de çok yakışır. Hem daha şifalı yapar. Yani bunlar tamamen damak tadına, damak zevkine kalmış şeyler. Şöyle yakmamaya dikkat ederek pul biberlerimi de kavuruyorum. Çorbamı da şöyle bir iki tur karıştırayım. Bakın size şöyle dokusunu da göstereyim. Çok güzel. Ve o kadar güzel kokuyor ki şu an. Evet, pul biberim de şöyle güzelce kavruldu. Şimdi şöyle çorbamın üzerine ilave ediyorum. Evet, şimdi şöyle bir tur daha karıştırıyorum. Bakın muhteşem bir renk uyumu. Şöyle bir dakikada pul biberiyle yağıyla kaynasın.
Şimdi ocağın altını kapatacağım birazdan. Evet, şimdi çorbamız pişti. Bakın şöyle tekrar son kez dokusunu göstereyim. Muhteşem kokuyor ve inanın o kadar lezzetli bir çorba ki bol bol limonunu sıkın, tüketin. Bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle kaseye bir örnek olarak sunumunu da yapalım. Bakın şöyle tavukları da ne çok fazla, hani sanki bir yemek gibi, ne de az, tam olması gerektiği gibi. Bu bizim bu arada şu an seçtiğimiz kasemiz de çok derin bir mısır gevreği kasesi. Hani tam böyle hastalanmadan önce ya da hastayken şöyle dolu dolu çorba içmek isteyenler için. Hani kesinlikle şey gibi düşünmeyin. E, çorbanın miktarı az gibi gözükmesin size. Şöyle biraz tavuklarından da bol bol koyalım. E, şu an bu yaptığımız ölçülerle çok rahat sekiz on kaselik, orta boy kaselik kişiye çorba çıkar. Evet, şöyle çorbamızı kabımıza, hadi bir, bir kepçe daha koyayım. Şöyle aldık. Şimdi şöyle üzerine de süs olsun diye şöyle taze soğan parçaları gezdiriyorum. Afiyet olsun, şifa olsun.